Medikal estetik sektörüne yeni gelen ve hızlı da bir çıkış yakalayan Exion'dan bahsetmek istiyorum. EXION içerdiği ultrason artı radyofrekans ile direkt retiküler dermise hedef alıyor. İçerdiği ultrasonun özelliği hedeflenmiş ultrason. Radyofrekans ise tam retiküler dermisteki hyaluronik asit, kolajen ve elastin sentezini arttıran ikili tedavi oluşturuyor. Yani aynı anda ultrason ve radyofrekans veriyor. Böylelikle ultrason ve radyofrekansın mekanik ve ısı etkisi çok daha güçlenerek bir cevap vermesine neden oluyor cildin. Bu da kolajenin, elastin, hyaluronik asitin artışını ama özellikle hyaluronik asit miktarındaki yüzde iki yüz yirmi dört artış bizi heyecanlandırıyor. Bir de fraksiyonel radyofrekans başlığımız var. Fraksiyonel radyofrekans başlığında gözenekler, ince çizgiler ve akne skarlarında başarı şansımızı daha da arttırıyor. Exion'un yakaladığı teknoloji elbette ki sadece yüz ve boyunla sınırlı değil. Tüm vücut bölgelerinde de etkili sonuçlar almaktayız.